Bak yeniden kadayıf geldi.
Tamam.
Eğer bunu da yakarsan...
Kadir bak bu elimde görmüş olduğun fıstık içi tam üç yüz gram. Kaç para biliyor musun?
Kaç para?
elli yedi lira.
Wow. Bir de Antep'teyiz.
Aynen öyle.
Gidip de İngiltere'den falan sipariş etsek bilmiyorum ne kadar olurdu.
Hadi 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 hadi.
Ağzını kapatıyorum.
Kadir kes şunu.
Kapatma, bırak o pişsin.
Hadi arkadaşlar yetiştirelim şunu.
Ç- açtım altını zaten. Ee, kadayıf tavası nerede?
Sıkı tut. Heh.
Kadayıf çok kolay. Benim akşam eşimin tatlı canı çektiğinde hemen kadayıf tipisine koyup da tipte, fırın bile tipte pişirip de önlerine tatlı olarak koyduğum bir şey. Yani on beş dakika.
Çabuk.
Daha çorba var sırada.
Koyduk koyduk koyduk.
Hadi Kadir coştur bizi.
Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Oh oh oh. Coştum yine dalgalanıyorum ben. Yeni yeni sevdalanıyorum ben. Bugün lezzetin dibine vuracağız. Dedikodunun, gıybetin tam zamanı. Yarışmacımız azmetti, vazgeçmedi, ikinci künefeyi yapıyor.
Demek ki istese iki defa yaparmış.
Vallahi ki. Şu da bir kaynayaydı hayırlısıyla. Ali Nazik'imiz tamam. Salatamızın bir tek sosu dökülecek. Çorbamız ocakta. Künefenin ikincisi Ali Nazik'in eti ne kaldı?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey kalmadı. Her şeyimiz tamam. Yüzündeki ifade üç çocukla dul kalmış da mahkeme kapısında nafaka bekliyormuş gibi bir halim var.
Ya!
Bir şey diyeceğim, ben patatesin ağzına düdüklünün kapağını kapattım. Biraz ama çok geç kaynıyor biraz.
Hayır, niye kapattın ben? Hayır, ben sana kapatma dedim ama kapanmaz.
Kadir sen neden kafana göre iş yapıyorsun?
Vakit yok.
Ya!
Kız olmaz, iki dakikada ağzı tencere kapağı gibi düşün.
Düşünmüyorsun işte öyle.
Bak çabuk kaynadı, gördün mü?
Hayır.
Allah'ım sen bana sabır ver. Bir de iddialaşıyorlar hala. Bak ne kadar fıstıklı kadayıf oldu. Ah. Bunu şimdi buzdolabı poşetine koyun, atın musluğa. Biraz tereyağında çevirin, muhallebinin üstüne dökün. Onun başını bekleyeceğini öyle attın oraya tandıra ekmek atar gibi. Evet, şu çorbamızın pişmesini bekliyoruz. Kü kana, künefemiz pişecek. Her şey tamam değil mi?
Evet.
Tamam, salatanın sosu kaldı. Evet, künefemiz ikinci kez ocak üstünde. Bakalım tamam. Kağıt yandı, Allah ceza. <laughs> Çayda çıra yanıyor. At. Evet, son dakikayla künefemiz ocağın üstünde. Bakalım yetişecek mi? Yemekler güzel olacak mı? En önemlisi kaç puan alacağız? Hepsi birazdan Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim Antep'te. Kağıt havluyla o çevrilir mi?
Bağırma kadına Kadir.
Bu sefer oldu.
Üstüm yağ olacak.
Bence.
Çevir bakayım. Allah aşkına kağıt peçeteyle şey çeviriyor bu kız, beni deli ediyor ya. Eli yanacak gene. Da bu altı tam kızarmış mı ki bunun?
Aman yesinler ya.
<laughs> Zırlamayın da yiyin der gibi oldu o biraz.
Yiyin diyeceğim yani, bunu yaptım, bunu yiyin.
Ben böyle oturayım, bunu böyle çevireyim.
Dikkat et yakma.
Vallahi arada gel bak.
Antep'in kalesine astılar fermanımı. Eman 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 eman.
Yanıyor.
Astılar fermanımı.
Kadir köşesinden kaldırıp bak da yanmasın. Az kalsın yakıyordum valla.
Hayır, şeyi yanıyor. İçinde kadayıflar yanıyor.
Kadayıf yanacak zaten, başka ne yanabilir? Aa, bez kaldı. Kadir bırak onu, bez yanıyor.
Altında kaldı. Aa, aa. Oldu da senin yüzünden.
Neyse kadayıf kızarmış mı bari?
Kız bunun burası iyi kızarmış mı? Biraz daha çevireyim mi? Kızarsın mı?
İyi iyi.
Bir şey diyeceğim. Elektrik süpürgesini getirin artık bize. Her yer kadayıf.
Bence her yer bitsin öyle yapalım.
Hmm. Evet, künefe Sıtkı yengem künefe çeviriyor. Ay bütün halı yağ oldu. O halı nasıl çıkacak? Şuradan da al, şuradan da al.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ayaklarına dikkat et. Kız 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 kız.
Of. Nasıl güzel kızarmış ama.
Şimdi onu kapat.
Siz bezi verin ben çevireyim.
O çevirsin çevirsin. Altı yanıyor mu ki onun?
Yani yani. Öyle böyle derken her şey yetişti ama değil mi Kadir?
Evet. Süremizin dolmasını bekliyoruz. Künefeye şerbet dökeceğiz. Bu şu anda kaynayacak. O da bir, bir iki tane daha pişecek. Salatanın sosu döküldü mü? Kız bu sulanmayacak mı? Buna sos dökmedin sen.
Dökeceğim, su dökmeyeceğim, buz koyacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.